Herkese iyi günler arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında 9 numaralı Nasut'tan iyi bir yarış bekliyorum. 12 numaralı Uçan Kuzey ve 11 numaralı Ayduru ile 2 numaralı Fırat Baba ise benim sıralamam. Altının ikinci ayağında 1 numaralı King Rüzgar, 2 numaralı Montresta ve 8 numaralı Virnus Bright daha sonraki ihtimaller olacak. Altının 3. ayağında 6 numaralı Ronin, 1 numaralı Altan, 3 numaralı Çaldıran ve 2 numaralı Blue Sunset arasında geçmesini bekliyorum. Altının 4. ayağında benim ilk atım 6 numaralı Alikon, 4 numaralı Endless Time ise yapmış olduğu hazırlıklarıyla çok ciddi rakip gözüküyor. Altının 5. ayağında 1 numaralı Arkadiopolis'i ben tek olarak önereceğim. Altının son ayağında küçük kuponlar 4 numaralı Seden Kızı tek bırakabilir. 5 numaralı Dinamit ve 3 numaralı Sancarova'ya bugün için dikkat diyorum. Tuttuğunuz at varsa eklersiniz arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum.